Merhaba, bu videoda sana ÖSYM'nin çok sevdiği, hatta kafasını taktığı bir eki anlatacağım. Üçüncü çoğul kişi iyelik eki. Çok hızlı ve çok basit bir şekilde öğreteceğim. Bu ek ları ekidir ve çokluk ekiyle karıştırılır. Çokluk ekinin üzerine i ekinin gelmesiyle karıştırılır. Fazla detaya girmeden çok basit bir şekilde anlatacağım sana. Ali'nin gözleri çok güzelmiş. Buradaki ları leri eki üçüncü çoğul kişi iyelik eki midir, değil midir? Taktiğimiz şu. Sahip birden çok kişi ise sahip iyelik eki aitlik ekidir, sahiplik ekidir. Sahip birden çoksa üçüncü çoğul kişi iyelik ekidir. Ama sahip tek, eklenilen sözcük birden çoksa buradakiler çokluk eki, i üçüncü tekil şahıs iyelik ekidir. Hemen bir ayıralım. Ali, Ali'nin gözleri, öyle değil mi? Ali'nin gözleri. Burada sahip yani iye kim? Ali. Sahibimiz tek. Göz. Bir insanın kaç tane gözü olur? Evet, iki tane gözü olur değil mi? Göz birden çoksa bunu nasıl ayıracağız? Ali'nin gözleri. Evet, buradaki iyelik eki değil o halde. Üçüncü çoğul kişi iyelik eki değil. Buradaki ekimiz, ler ekimiz çokluk eki. Peki buradaki i eki nedir? Ali'nin gözleri, yani onun gözleri diyebiliyor muyum? Onun gözleri diyebiliyorsam o üçüncü çoğul değil, üçüncü tekil kişi iyelik ekidir. Üçüncü tekil kişi iyelik ekidir. Peki diğer cümlemize bakalım. Bizim burada anahtarımız, taktiğimiz ne olacak? Sahip. Sahibin birden çok olması önemli. Üçüncü çoğul kişi iyelik eki olması için, ları leri şeklinde ayırabilmem için. Ali ve Rüzgar'ın babaları Mehmet'miş. Ali ve Rüzgar. Ali ve Rüzgar. Buradaki sahip kim? Ali ve Rüzgar. Sahip birden çok mu? Evet, birden çok. Sahip birden çok. Sahip birden çoksa hemen getiriyorum taktiğimi. Onların babaları diyebiliyor muyum? Evet, diyebiliyorum. O halde buradaki sözcüğü de nasıl ayıracağım? Babaları. İşte buradaki ları ekimiz, buradaki ları ekimiz üçüncü çoğul kişi iyelik ekidir.
Tekrar ediyorum. Sahip tekse, eklendiği sözcük birden çoksa aradaki lar ler ekidir, çokluk ekidir. Buradaki i'ye onun getir oku, üçüncü tekil kişi iyelik eki. Sahip birden çok olduğunu düşünüyorsan cümlenin tamamını okudun. Sahip birden çok, onların babaları diyebildiysen buradaki ları eki üçüncü çoğul kişi iyelik ekidir. Bunu da sana her yerde açıklayamazlar. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı unutma. Bir dahaki videoda görüşürüz.